Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 2 Ekim Perşembe. Radyo Kassel'den merhaba. Günün öne çıkan haberleriyle karşınızdayız. Sağlık, siyaset, ekonomi ve uluslararası gelişmelerden önemli başlıkları aktaracağız. Almanya'ya gelmek isteyen sağlıkçıları ilgilendiren bir haberle başlıyoruz. Almanya sağlık sistemindeki iş gücü açığını kapatmak için yabancı doktor, eczacı ve ebelerin diplomalarını daha hızlı tanıyacak. Sağlık alanında yabancı diplomaların tanınma sürecini kolaylaştıran yasa tasarısının kabulü sonrasında bir açıklama yapan Başbakan Friedrich Merz, bu adım sayesinde gerekli uzman iş gücüne çok daha hızlı ulaşacağız dedi. Sağlık Bakanı Nina Warken, yasa tasarısını artık zorunlu hale gelen bir adım olarak nitelendirdi. Yeni düzenlemeyle doktor, diş hekimi, eczacı ve ebelerin standart bir sınava girmesi yeterli olacak. Bu bağlamda Alman Hasta Güvenliği Vakfı Başkanı Eugen yeterli Almanca dil bilgisinin büyük önemini vurguladı. Almanca'nın tedavi başarısının anahtarı olduğunu belirten Eugen, bu nedenle hızlandırılmış tanıma süreci için tek tip bir dil standartı belirlenmesini istedi. Sağlık Sigortaları ve Bakım Hizmetleri Dernekleri ise yasa tasarısına hasta bakıcıların dahil edilmemesini eleştirdi. Dernekler, diploması ve dil yeterliliği olan 11 bin yabancı bakıcının sisteme kazandırılabileceğini savunuyor. Alman Tabipler Birliği'ne göre ülkedeki doktorların %15'ten fazlası yabancı pasaportlu. 2024 sonunda yabancı doktor sayısı %6,8 artışla 68 bine çıkarak rekor kırdı. Son 10 yılda bu sayı iki kattan fazla arttı. Yasanın Bundestag ve Eyaletler Meclisi tarafından da onaylanması gerekiyor. Yeni düzenlemeler Almanya'nın sağlık sektörüne uluslararası uzmanları kazandırmayı hedefliyor. Sağlıkta yabancı uzmanlara geçiş kolaylaşırken uluslararası gündemde ise gerilimler sürüyor. Gazze'ye insani yardım götüren içinde İsveçli iklim aktivisti Greta Thunberg'in de bulunduğu küresel Sumud filosu İsrail donanmasının uluslararası sularda müdahalesine uğradı. Operasyonda 19 tekne durdurulurken 24 tekne yoluna devam etti. En az 25 Türk vatandaşının gözaltına alındığı bildirildi.
İsrail Dışişleri Bakanlığı Avrupa'dan gelen aktivistlerin sınır dışı edilebileceğini açıkladı. Filo sözcüleri ise ablukanın uluslararası hukuka aykırı olduğunu vurguladı. Fransa, İsrail'e katılımcıların güvenliğini sağlama çağrısı yaptı. Türkiye, Almanya ve İtalya'da ise İsrail'e karşı protestolar düzenlendi. Roma'da sendikalar genel grev çağrısı yaptı. Barcelona'dan yola çıkan ve 44 ülkeden yaklaşık 500 aktivisti taşıyan filo, Gazze kıyısına 70-80 deniz mili uzaklıkta bulunuyor. Sumud adı verilen bu filo bugüne kadar Gazze'ye giden en büyük yardım filosu olma özelliğini taşıyor. Filonun Gazze'ye ulaşma çabaları devam ederken uluslararası tepkiler de sürüyor. Gazze'deki insani kriz sürerken Almanya'nın silah ihracatı da tartışma konusu olmaya devam ediyor. Almanya silah ihracatı durduruldu açıklaması yaparken İsrail'i silahlandırmaya devam ediyor. 8 Ağustos'ta Alman hükümeti Gazze'de devam eden soykırımda kullanılabilecek savaş malzemeleri için onayları durdurduğunu duyurdu. Ancak fiilen silah satışları sürüyor. 22 Eylül itibariyle Almanya Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin soykırım olarak soruşturduğu İsrail'e 2,5 milyon euro değerinde yeni silah ihracatı gerçekleştirdi. Die Linke Partisi'nden milletvekili Reisner, Junge Welt gazetesine verdiği demeçte hükümetin kamuoyunu sözde ihracatı durdurma açıklamasıyla yanıltarak milyonlar değerinde silah onayı vermeye devam ettiğini ve bunun da soykırım ve sürgünlerin suç ortağı olduğunu belirtiyor. Uluslararası arenada da süreçler devam ediyor. Mart 2024'te Nikaragua, Almanya'yı İsrail'e Gazze halkına karşı verdiği sürekli destekle 1948 Birleşmiş Milletler Soykırım Sözleşmesi'ni ihlal ettiği gerekçesiyle Uluslararası Adalet Divanı'na şikayet etti. Acil başvuru reddedilmiş olsa da esas dava sürüyor. Güney Afrika'nın İsrail'e karşı açtığı davada hala devam ediyor. Lahey'deki davanın yanı sıra silah sevkiyatları ile ilgili olarak Federal Almanya Cumhuriyeti aleyhine ulusal düzeyde de birkaç dava açıldı. Berlin İdare Mahkemesi, ThyssenKrupp firmasının İsrail'e satacağı 6. nükleer kapasiteye sahip denizaltının teslimine yönelik acil başvuruyu reddetti. Avukat Beate Baumbach bu karara itiraz edeceklerini açıkladı. Nisan 2024'te ELSS öncülüğünde bir avukat grubunun Alman hükümetini İsrail'e yeni silah ihracat izinlerini durdurmaya ve mevcut izinleri geri almaya zorlamak için yaptığı başvuru da reddedilmişti.
Benzer şekilde Ekim 2023'te Elbit sisteme yapılacak patlayıcı sevkiyatını engellemek için yapılan başvuru da sonuçsuz kaldı. Almanya müdahale etmedi ve İsrail sevkiyatı erken teslim aldı. Almanya'nın silah ihracatı uluslararası hukuki ve etik tartışmaları beraberinde getiriyor. Almanya'da siyasi ve tarihsel gündemde önemini koruyor. Yarın 3 Ekim kutlamaları var. Yarın iki Almanya'nın birleşmesi kutlanacak. Bu kapsamda DDR'in demokrasi düşmanlığı, otoriterliği lanetlenecek ancak Almanya'nın Doğu ve Batı olarak bölünmesine sebep olan Hitler faşizmine dil bile uzatılmayacak. Birleşme 1989'da Berlin Duvarı'nın yıkılmasının ardından gerçekleşti ve Almanya'nın Hitler faşizminin yıkılmasıyla iki farklı politik ve ekonomik sistemle bölünmüş olduğu yaklaşık 45 yıllık bir dönem sona erdi. Birleşme tarihsel olarak 3 Ekim 1990 tarihinde gerçekleşti ve bu nedenle Alman Birliği Günü her yıl 3 Ekim'de kutlanıyor. Tarih ve siyaset gündeminin ardından sağlık konularına dönüyoruz. Sağlık sigortası İKK Südwest'e göre kadınlarda meme kanseri vakaları artıyor. Hessen eyaletindeki kadınlarda teşhis edilen meme kanseri sayısı son 3 yıl içinde %12,5 oranında yükseldi. Bu açıklama Ekim Uluslararası Meme Kanseri Ayı dolayısıyla yapıldı. Özellikle 50 yaş ve üzeri kadınlar risk altında. Bu nedenle meme kanseri tarama programları gibi düzenli kontrollerin önemi vurgulanıyor. Sigorta ayrıca daha genç kadınlarda da artış gözlendiğini belirtiyor. 40 yaşından önceki kadınlarda teşhis edilen meme kanseri vakaları yaklaşık %20 oranında artmış durumda. Bu artışın meme kanserini daha erken tespit eden gelişmiş teşhis yöntemlerinden kaynaklanabileceği belirtiliyor. Erken teşhis ve düzenli kontroller kadın sağlığı açısından büyük önem taşıyor. Sağlık konusundaki gelişmelerin ardından yerel gündeme geçiyoruz. Kassel ikinci bir belediye binasına kavuşuyor. Şehir eski Wintershall Petrol ve Gaz Şirketi merkezini satın aldı. Dün anahtar teslimi gerçekleştirildi. Devasa ofis kompleksi şehir merkezindeki mevcut belediye binasının yanında ikinci büyük resmi daire merkezi yani teknik belediye binası olarak kullanılacak. Burada inşaat, yol yapımı, bina yönetimi, kültürel mirası koruma, inşaat denetimi ve şehir planlaması gibi daireler bir araya getirilecek. Binada 800 çalışan istihdam edilebilecek.
İlk departmanların Kasım ayında taşınması planlanıyor. Bina yaklaşık 40 milyon euroya mal oldu. Başlangıçta Teknik Belediye binasının eski Sparkasse merkez binasında kurulması planlanıyordu. Şehir binayı 30 yıllığına kiralamıştı ve şimdi bu bina ile ilgili gelecek planları ise hala belirsizliğini koruyor. Değerli dinleyiciler, bültenimizin sonuna geldik. Bugün Almanya ve uluslararası gelişmeleri aktardık. Gelişmeleri takip etmeye devam edin. Sağlıklı ve güvenli bir gün dileriz.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.